Zonguldak'ta 65 işçi hala madenden çıkmama eylemi yaparak seslerini duyurmaya çalışıyor. Bu eylemi maaş alamadıkları için başlattılar ve üzerinden de bir hafta geçti. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi heyeti işçilerle görüşmek için madene gitti. Gelik beldesindeki özel maden ocağında çalışan 245 işçi 4 Nisan günü iş bıraktı. Paralel yapı soruşturması kapsamında maden şirketine kayyum atanmasından sonra 85 işçi madenden çıkmama eylemi başlattı. Ve o işçilerden 20'si geçtiğimiz hafta içinde rahatsızlanıp eylemi bırakmak zorunda kaldı. Kalan 65 işçi hala güç koşullarda eylemlerini sürdürüyor. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Veli AĞBABA başkanlığında bir heyet eylemdeki madencilerle görüşmek için ocağın önüne gitti. Ancak işçi yakınları heyetle birlikte ocağa yaklaşmak isteyince polis izin vermedi ve kısa süreli bir arbede de yaşandı. CHP'li milletvekilleri işçilerle ocağın girişinde birkaç metre mesafeden görüşebildi. Veli AĞBABA gerekirse İçişleri Bakanı'yla da görüşeceğiz dedi.